Merhaba arkadaşlar, Tülay'ın Marifetli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü modelimiz şöyle koyu gri fümeye yakın bir düz yazma üzerine başladım. İki renk ip kullandım. Bir kendi renginden bir de açık olarak kullandım. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz bana destek olmak için. Abonelikler ücretsizdir. Şimdi hep birlikte yapım aşamalarına geçelim. Evet arkadaşlar, başlamadan önce şu ip numaralarımı söyleyeyim. Yazmanın renginden kullandığım şu koyu gri olan Altın Başak 768 numara. Diğeri de yine Altın Başak ama numarası yok, içinde kaybolmuş. Bu da açık, şöyle gümüş rengi gibi bir şey. Kullandığım yazma ise Kaşmir marka. Hemen başlayalım. Görmüşsünüzdür bu modeli. Gayet güzel ve düz renge de yakışan bir model. Ben de bu renkte yapmak istedim. Şimdi şöyle az bir şey ben zürafasını yaptım. Hemen ikinci sıraya geçiyoruz. Burada 4 tane zürafa yapacağım. Bir tepe oluşturacağız. Şöyle birinciyi yaptım. 2'yi yapalım şimdi. Ben de biraz zor renk seçmişim. Kamerada inşallah güzel gözüküyordur. Güzel ağır bir renk. Şöyle koyu gri. 4 tane zürafa yaptım. Tekrar geriye döndüm. Başladığımız noktaya şöyle ipi ayarlayalım. 2. Tekrar döndüm.
Evet, şimdi son bir tane kaldı. Onu da yapıyorum. Bir tane zürafa şu şekilde şöyle bir tepe yaptık arkadaşlar. Tekrar içine batıyorum. Şöyle düğümümüzü sıkıştıralım. Orada bir tane yuva oluşturacağım. Şu büyüklükte yeterli. İçine batıyorum. Tam tepede şöyle bir düğüm yapalım. Bu yuvaya 6 tane şimdi pırpır dolacağım. Şu şekilde, sanki biraz büyük olacak bu. Hemen küçültüyorum. Evet. 1. Diğer tarafı da açık renk pırpırla dolacağım. Ama bu rengi de gayet güzel oldu. Şurada ipim düğüm oldu. Hemen ben onu açayım. Evet, şimdi dördüncü pırpırı yapıyorum. 6 tane olacak burada. Bu model renkli desenli yazmalardan daha çok düz yazmalara yakışıyor. Daha kendini gösteriyor. Evet. 6 tane pırpır yaptım. Şöyle elimizle düzeltelim. Tekrar yuvanın içine batıyorum. Şöyle. Şimdi 2 tane zürafa atlayarak üçüncüye batıyorum. Şöyle tutalım önce, elimizle bir düzeltelim. Şu ölçüyü ayarlayarak düğümümüzü sıkıştıralım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bir tane daha başlayayım ben buraya. İki tane yapmış olalım en azından modelin güzel gözükmesi için. Daha sonra ben birkaç tane daha yapıp sizinle paylaşırım.
2. Evet, 4 zürafa yaptım. Biraz önce yaptığımız işlemin aynısını tekrar şöyle bir tepecik bu şekilde yapalım. 2. Model kolay, çok zorlanmadan ilerliyor. Sıkıcı bir model değil. Bazı modeller çok sıkıcı oluyor. Ya, ne kadar yapsan da hiç model ilerlemiyor. Ama bu öyle değil. Yine bir tane yuva oluşturuyorum. Şöyle küçük. Tekrar içine battım. Şöyle yine yarısını bu renkle 6 tane pırpırla dolduralım. 1, 2. Desenli yazmaya da model isteyen olursa arkadaşlar yorumda belirtebilirsiniz. Ona göre hazırlarız yani çekimlerimizi. Bu ara yoğunluk hep düz renk yazmalara oldu. Evet, elimizle düzeltelim şöyle. Tekrar yuvaya batıyorum. İki tane atlayarak şu üçüncüye ipimizi sabitleyelim. Şöyle. Bu ipimizi hemen bırakıyoruz. Diğer tarafını yapacağım. Diğer renk. Şöyle arka tarafını döndürdüm. Şuradan hemen ipimizi düğümleyelim. Şimdi bu arka taraftan da diğer renkten pırpırlarımızı yapacağız.
Şöyle pırpırların aynı ölçüde olması önemli. Güzel durması için. Pırpırlarımız güzel olmuyor diyen arkadaşlar var. Yaparken şu şekilde parmağınızla ayarlayıp şöyle iki parmağınızın arasına alıp düğümünüzü öyle sıkıştırın. Şöyle 5 tane oldu. Evet, bir tane daha yapalım. Şöyle 6 tane pırpırımız oldu. Hemen ipi kesiyorum. Şu başladığımız ipi de temizleyelim hemen. Şöyle birini yapmış olduk. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Koyu rengin üzerinde daha güzel gözüküyor. Şöyle ben diğerini de yapayım. Birkaç tane daha yapıp sizinle paylaşayım ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben tamamladım. Birkaç tane daha yaptım böyle daha iyi görmeniz için şöyle. Gayet güzel oldu. Zarif bir model. Bu renge de yakıştı bu model. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.